Elbette çocuk takipçim var. Çünkü ben YouTube'a başladığımda 14 yaşında bir çocuktum ve yıllarca bir çocuk olarak video çektim. Ve bunun yanında zaten ben çocuk fanlarımı çok seviyorum. Çünkü onların kalpleri tertemiz ve sonuna kadar sevgi dolu. Fakat Enes Batur izleyen çocuk veya velettir lafını kabul etmiyorum. Çünkü beni sevip takip eden her yaştan insan var ve böyle bir algıyı benim kabul etmem onlara büyük haksızlık olur. Belki 2-3 yıl öncesinde çektiğim videolar sadece çocukların ilgisini çekiyordu. Son yıllarda yaptığım işler her yaştan insanın ilgisini çekebiliyor. Mesela doğada nasıl hayatta kalınır bunları anlattığım video serilerim var. Farklı arabaları test ettiğimiz, bunlarla drag yarışı yaptığımız videolarımız var. Farklı meslekleri denediğim videolar, bordo bereli eğitim aldığım farklı videolar, dünyanın en yüksek yerine çıkmam, değişik seriler hazırlayıp bütün YouTuber'ları toplayıp onlara ödül verdiğimiz özel serilerimiz var. Ve bunların yanında daha yeni Survivor'a gittim ve Survivor'da video da çektim. Tabi bu tarz videoların çocukça olduğunu düşünüyorsanız o sizin görüşünüz, buna karışamam. Böyle bir algı oluşmasının diğer bir sebebi de kendisini yüceltmek için bizim takipçilerimize laf atan fenomenlerin de suçu. Fakat şöyle de bir gerçek var ki şimdi takipçilerimize çocuk diyen fenomenlerin hepsi geçmişte benimle video çekmek istedi ve birçoğu çekti. Çekemeyenler de şimdi sürekli sallayıp prim yapma peşinde koşuyor. Peki bunu niye yapıyorlar? Çünkü toplam takipçimiz 10 milyonu geçti ve toplam izlenmemiz 4.7 milyara ulaştı. Neredeyse dünya nüfusunu geçeceğiz. Peki ben beni izleyen insanlara nasıl bir katkıda bulunmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Onlara sürekli şu mesajı vermeye çalışıyorum. Hayatta ne isterseniz başarabilirsiniz. Sadece azimle çalışın ve hayalinize ulaşın. Hayaliniz size mutluluğu getirecektir. Sürekli onlara bu mesajı vermeye çalışıyorum ki hayallerinin peşinde koşsunlar. Peki ben bunları nereden mi biliyorum? Çünkü ben buraya böyle geldim. Ben zengin bir ailede doğmadım. Annem hemşire, babam polisti. Yani orta gelirli bir ailede dünyaya geldim. Benim bu yola çıkarken tek bir hayalim vardı. O da gerçek arkadaşlarım olmasıydı. 14 yaşında odasında tek başına sırf sevgisini hissedebileceği arkadaşları olsun diye yıllarca uğraşan bir çocuktum ve şimdi 10 milyon tane arkadaşım var, ailem var. Siz de hayatta ne isterseniz başarabilirsiniz. Yeter ki buna inanın ve hayalinizin peşinde her gün ama her gün koşun. Bu videoyu her yerde bu konu hakkında son konuşmam olarak paylaşabilirsiniz. Çünkü bu konuyla ilgili, bu algıyla ilgili bir daha açıklama yapmayacağım hiçbir yerde. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.